Selamlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Konuşmama başlamadan önce bir konu hakkındaki düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Ben meşhur bir gazeteci falan değilim. Ama aslan gibi bir yüreğim var. Satlık olmayan bir kalemim var. Entelektüel bir derinliğim var. Bilgimi, düşüncelerimi, enerjimi toprağa gömmek istemiyorum. Eğer ülkede haksızlıklar varsa kim olursa olsun A parti B parti fark etmiyor. Ben buna karşı direnç göstermeye devam edeceğim. Gerçek gazetecilik de budur. Artık gazeteciler, ülkemizdeki gazeteci on parmağı geçmeyecek kadar çok az. Evet, duruşu ve ilkeli olan gazetecilerden bahsediyorum. Bunlara da sahip çıkın diyorum. Şimdi bugün A K P'nin yeni lideri Bilal Erdoğan olacak diyorum. Bu konuya girmeden önce Mehmet Akif Ersoy ve arkadaşlarına çekilen operasyonun magazin yönü beni çok da ilgilendirmiyor. Başta Mehmet Akif Ersoy ve diğerlerin testi pozitif çıktı. Yani ne demek bu? Girdiler, test yapıldı ve bunların kanlarında, işte saç kıllarında kokain ve başka uyuşturucu maddeye rastlandı. Şimdi ben şunu şöyle yorumlamak istiyorum. Bu uyuşturucu konusunda, uyuşturucu konusunda ne demişti Mehmet Akif Ersoy? Ben hayatımda uyuşturucu kullanmadım. Yeşil reçete ile dahi ilaç almadım diyor. Yani burada bir yalan beyan var. Bu olaydan sonra artık bu tespit edildikten sonra uyuşturucu konusundaki masumiyet karinesini kaybetmiştir diye düşünüyorum. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı bir yazı, yaptığı bir yayınla içeri alınmadı. Yani meslekle ilgisi yok, gazetecilik mesleğiyle ilgisi yok. İddialar çok farklı. Daha önceden gazetede çalışan bayan gazeteciler bize mobbing uyguladı diyorlar. Taciz var. Bunun yanında istismar var. Böyle böyle iddialar var. İcap diyorum ben bir gazeteci olarak. Şimdi madalyonun diğer bir tarafı var. Gerçek yüzü var. Buna bakmak lazım diye düşünüyorum. Erdoğan ve ailesinin kurmuş oldukları bir çekirdek aile hareketi var. Böyle bir çekirdek aile kurumu kurdular.
Erdoğan ne diyordu? Artık eski Türkiye yok, yeni Türkiye var. Burada zaten düşüncelerini, bakışını net bir şekilde ortaya koyuyordu. Yani dolaylı yoldan rejimin değiştiğini ifade etmişti. Bu operasyonlar da bunun bir parçası olabilir. Çünkü demokratik olmayan yahut da hukuka aykırı olan her şey bu ülkede mübah sayılıyor. Şimdi bakmak lazım, görmek lazım. Ama burada bir siyasi operasyonun da varlığından şüphe etmemek bence aptallığın da daniskasıdır diye düşünüyorum. Şimdi Cumhuriyet artık isim olarak kaldı. Mutlakiyetçilik, hanedancılık, tek adam rejimi. Evet. Aklınıza ne geliyorsa bütün demokratik taleplere kapalı bir aile yapısı var. Ben kime benzetiyorum bunları? Kuzey Kore'deki modelin aynısı, babadan oğula geçen. Romanya'da öyleydi, Çauşescu dönemi de öyleydi. Birileri diyor ki A K P içinde horun, homurdamalar var. Hadi oradan diyorum. Parti içi demokrasi olan yerlerde olur çok sessizlik. Böyle bir şansları da yok. Hizipçilik, klikler oluşturmak gibi lüksleri yok bu partide birilerinin. Ancak Erdoğan'ın vereceği kararlar, tek adamın kararları. Bunun üzerinden siyaset yapılıyor. Erdoğan'a göre verdiği, birilerinin görevden kaynaklanan göreceli bir etkileşimden başka bir yaptırım güçleri yok. Görev vermiştir göreceli olarak o görevden başka bir yaptırım yapamaz. Gözetim altında. O politbüro gibi bir çalışma var sanki ülkede. Ve istediği an alır görevden. Kim olursa olsun. Şimdi Erdoğan ailesinin çekirdek kadrosunda başta kadroya dahil edilen veliahtı var. Bilal Erdoğan birinci sırada. Damatlar var aileden ve dışarıdan da üç beş kişi var. Bu, buraya dahil edilmiş çok güvendikleri. Ve bunun dışında hiçbir kimseye karşı güvenleri yok. Biliyorsunuz bununla beraber yol yürüyen arkadaşları vardı. Abdullah Güller, Ve diğerleri ne yaptı? Buna tehdit algıladığı için kendi koltuğunu ve iktidarını koruyabilmek için bunların çoğunu partiden tasfiye etti. Yani, yani Recep Tayyip Erdoğan pragmatik bir lider. Ailesi üzerinden ve kendi üzerinden siyaset yapıyor. Halktır, topluluktur, vatandır, millettir, çok da umurlarında değil. Varsa yoksa kendileri. Şimdi eski MİT müsteşarı Hakan Fidan'ı bir ara parlatmaya çalıştılar hatırlarsanız. Şimdi bu operasyonların, Habertürk üzerindeki operasyonların Hakan Fidan üzerinden bir operasyon olabilir mi? Çünkü medyada güçlü bir medya her zaman Erdoğan ailesinin kontrol altında olması gerekiyor. Bunların bütün hesaplarını yapıyorlar tek tek. Şimdi sevgili canlarım, bir de zenginleştirdiği bir tabaka var. Evet, kaymak, ülkenin kaymağını yiyenler. Şimdi bunlara da çok güveni yok Erdoğan ve ailesinin. Bunlarla bir çıkar ilişkileri oluşmuştu. Eğer bunların son kullanma tarihleri bittiği zaman bunlara da tekmeyi anında vururlar. Operasyon anında yaparlar. Yeter ki karşı mahalleye geçmesinler. Böyle bir korku içindeler. Yani geçer muhalefete. Muhalefetin yanında olurlar. Bürokratsa o da aynı. Yani hep satılma korkuları yaşıyorlar. Güven endeksleri düşmüş korkular, hezeyanlar yaşıyorlar. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bir dönem daha Cumhurbaşkanı yapmak istiyor, kazanmak istiyor. Arkasından, akabinden oğlu Bilal Erdoğan'ın çekirdek kadronun en başındaki başat olan Bilal Erdoğan'ı partinin başına geçirecekler. Bütün plan ve proje bu. Yapılan operasyonlar da, yapılan operasyonlar da bir adım ileride olanları tasfiye etme sürecidir diye düşünüyorum ben. Böyle okuyorum. Efendim bugünlük de bu kadar olsun mu? Hadi olsun bakalım diyorum. Kalın sağlıcakla.